Hem kuzey güney aksında hem deniz kıyısında çok insan odaklı bu alanları buraya kazandırmak büyük bir keyif.
Öyle.
Çok güzel bir orman, içinde çok şık bir sosyal tesisimiz var.
Evet.
Ve burası her hafta sonu cumartesi, pazar tıklım tıklım. Sağ olsun Mehmet Çalık Başkanım da ilçedeki birçok etkinliğini buraya taşıdı.
Burada yapıyor. Her geldiğimde biraz daha geliştiğini görüyorum, güzelleştiğini görüyorum. İstanbul için çok büyük bir proje. Türkiye için de çok değerli bir proje. Sayın Başkan'a, başkanla birlikte çalışan diğer belediye başkanlarına ve ekibine gerçekten yürekten teşekkür ediyorum.
Mis gibi de kokuyor ha.